Merhabalar arkadaşlar. Birkaç gündür video atmıyordum. Ama bugün Kafa Topu 2 videosuyla karşınızdayım. Ben çok özlemişsinizdir diye umut ediyorum. Abonemiz 49 abone oldu. Çok teşekkürler abone olan herkese. İnşallah daha çok abonemiz olur diyelim. Daha büyük bir YouTube kanalı oluruz. Neyse, maça geçelim. Karşımızda Diaz Yağmur adlı birisi var. Bu arada şu anda ben bu maçı oynuyorum bir yandan sunarken. Birkaç videoda ikisini birlikte yapmıyordum da bu videoda arkadaşlar artık yapıyorum. Sonraki videoda ne yaparız? Bak, bilmem artık. Belki o yöntemle devam ederiz. Yani öyle bir değişiklik olursa da söylerim. 2'ye 1. 2'ye 2. Evet. 3'e 2. 3'e 3 arkadaşlar. Gayet iyi oynadık bence bu maçı. Ve bu maçı kazanmayı hak ettik diyorum. <laughs> Oy. Yendim. Evet. Gayet iyi oldu. Bu galibiyet bizim açımızdan. Reklamdan sonra görüşürüz. Evet, şimdi geçelim diğer maça. Bakalım rakibimiz kim olacak? Bu arada arkadaşlar yarın da video atar mıyım bilmiyorum. Derslere hazırlanmaktan falan. LGS var biliyorsunuz önümüzdeki hafta.
Pek video gelmiyordu. Ama ben gene gayet güzel bir şekilde videomuzu çekiyoruz. Yani arada aralar oluyor tabi. Video atmadığım aralar. Ya da aradan falan olsun. Yani YouTube kanalımı unuttuğumdan falan değil kesinlikle. Yani YouTube kanalımı unutma olasılığım yok, öyle söyleyeyim. 5'e 5. Evet, İbrahimovic 351'i yendik. Büyük ihtimal çakma İbrahimovic olarak düşündü kendisini başta ama o derece iyi oynamıyorsun. Geçmiş olsun. <clears throat> 7'ye 7, 7'ye 7, 8'e 7 arkadaşlar. Yeniyoruz. İnşallah da böyle devam eder derken golünü attı. 9'a 8, 10'a 8 ve boom. Yendik. 14. sıraya yerleşiyoruz bu galibiyet. Süper güç kalmamış arkadaşlar, alıyorum bunları. Evet, son 5 maçtır kazanarak bu maça geldik. Bakalım bugünkü rakibi de gene devirebilecek miyiz? Evet. İlk gol bizden geldi. Ve sözü spikere bırakıyorum. Şöyle sesi de açayım.
Yok, spikerin sesi yok arkadaşlar. Yani bu oyunun da kendi spikeri var. Bilmeyen yoktur. Yani oynayıp da bilmeyen. Şu anda maçlar da taraftarsız oynanıyor arkadaşlar. Dün Süper Lig'de ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Kayserispor maçı vardı, çok güzeldi. Daha birinci golün anonsu yapılamadan ikinci gol attık, o derece iyiydik yani. Benim beklentimi karşıladı arkadaşlar. O golü yedikten sonra bizimkiler gaza geldi özellikle. Ya Fenerbahçe. Tahir Karapınar'da ilk maçında kazandı. 3 puanı kazandırdı Fenerbahçe. Yani iyi bir teknik adamdır bence. Yani Altın Ordu'dan geldi kendisi de. Yani adamın Fenerbahçe'ye yarayacağını düşünüyorum ben. Çünkü sonuçta Altın Ordu antrenörü arkadaşlar, gençlerde falan etkili olur. Bu arada arkadaşlar merak edenler varsa ben nasıl bu oyunda bu kadar iyiyim diye, 21 aydır oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Yani uzun süredir oynuyorum. Süper güçleri falan harcıyoruz arkadaşlar. Onlara gidiyor benim elmaslar. Yoksa ben bu videoya başlamadan önce 120 idi. Yanlış hatırlamıyorsam. 2'ye 1. 2'ye 2. 3'e 2.
3'e 3. 4'e 3. İnşallah arkadaşlar gelecekte daha fazla abonem olur kanalda. Tahir Karapınar'dan konuşuyorduk. Gençlerde etkili olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'de de etkili olur umarım. Yani lig sıralaması açısından falan. Yani bu senenin zaten az bir vakti kaldı ama en azından seneye belki transferde falan etkili olabilir arkadaşlar. Mesut Özil artık arkadaşlar gelsin Fenerbahçe'ye gelecekse bu yaz yani. Artık daha fazla beklemeyelim, sıkıldım ben. Bekleye bekleye sıkıldık yani, bekle bekle nereye kadar. Mesut iyi çocuk ama gelsin artık yani. Hani daha fazla uzatmasın bu işi. 9'a 7. Yeniyoruz bu arada arkadaşlar bu maçı da. Bu arada benim bundan önceki videonun altına açıklama kısmına, yorum kısmına bıraktıydım arkadaşlar. Ben yani basketbol kanalımı bu videonun altına da bırakacağım arkadaşlar. Basketbol videoları ilgili, ay pardon, basketbol ile ilgili arkadaşlar, NBA ile ilgili artık takip edenler varsa videolar çekiyorum. En son Obradovic ile ilgili video çektiydim. Yani basketbol arkadaşlar, o kanalın teması. Hatta arkadaşlar kanalın logosu olarak Kobe Bryant NBA logosu mu yapmışlar artık, öyle bir şey galiba. NBA yazdığımda çıkan resmi koydum arkadaşlar. Profil resmi olarak kanalın. 3'e 2. Ulan çok çabuk kullandık süper güçleri de ya.
5'e 3. 6'ya 3. 7'ye 3. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.